Aa, ne oldu? Heh, arkadaşlar. Hemen başlıyorum. S C Prativi yok E C bot X'i medium low. Videoyu kapat arkadaşlar. Hemen video yok, video açsak mı? Yok yok. Video yani hiç umurumda bile değil. Arkadaşlar siz like'ı patlatın yeter ki o benim umurumda. Like'ı patlat. Yok yok yani abone böyle diye vurun. Arkadaşlar ben size sizi diyorsunuz abi o zaman o elin niye öyle çarpıyorsunuz diyorsunuz. Arkadaşlar ben birisi beni dövdüğümde kendimi kontrol edemiyorum. Elime vuruyorum. Ve manyak olduğumda da elime vuruyorum. İşte siz anladınız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok ayıp bir şey daha yapıyorum ben. İnanmayacaksınız. Arkadaşlar şut mu yapıyorum bilmiyorum çünkü daha çocuğum. Arkadaşlar tabletin önünde hani Allah'ın kitabı var. Şöyle yapayım. Allah'ıma çok saygı duyuyorum. Zaten saygı duyuyorum. Abi bu ne demek ya? İkisi geldi mi yoksa? Dur, Elsi'yi aldım. Yukarıda giren olacaktı. Ah. Ne? Bu da neymiş? Arkadaşlar bak evden yine oynayacağım. Sonrasında da video bir on beş dakika sonra kapatırım. Daha iki. Aga. Bak daha ikiyi koyma. Bak ağzınızı kırırım daha ikiye. Bak bak daha iki öyle bir şey vururum ki. Bak daha ikiyi yemezsiniz daha ikiyi. Kamera beni çekiyor. Salak gibi böyle. Görünmeyeceksin dede. Baslı. Korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar korkuyorum. Açalım. Şu, şu, şunu alacağım ben lan. Abi hani üç mermi olacaktı? iki mermi var. Çok saçma. Ve arkamdan da şey gelecek, tam saçma olacak. Sen Çocuğuna bakma, çocuğun bir yaratık. Granny besliyormuş. Granny hileci. Granny iyi kalpli. I'll see you. İyi mantıklı aynısı diyecektim. Nasıl Gudi? Gundi. Nasıl besliyordu? İğrenç besliyordu. Elini mi besliyordu? Abi! Granny benim midemi bulandırıyorsun. İkiniz azadaysınız, ben de üst kata gelirim ya. Ya akıl var, beyin var kardeş. Bu ne? Nasıl? Granny hala besliyor, sonra izleyeceğiz. Anne babanı. Hay ben senin. Kalbim inedi arkadaşlar. Uf, arkadaşlar dokuz dakikanız yok. Arkadaşlar neden neden diyorsanız abi niye uzun atmış? Arkadaşlar hata veriyor. Diyor ki videonun çok hızlı, yani videonun çok hızlı oldu, videonun çok uzun oldu. Onun için şunu gir, altı kodu gir. Ben de yapamadığım için de o çok uzun videolar atamıyorum arkadaşlar. Anladınız değil mi? Nerede Granny? Granny'nin iğrenç bebeğini beslediğini göreceğim. İsim mahluk ve mahluk. On numara hiç yıldız. Hem açıdan baksanız arkadaşlar güzel bir evleri var. Yokluktan iyidir. Yani olma, olmaz hani beni gördü sandınız ya. Abi şu kapının içinde ne var yorumlara yazın. Çok merak ediyorum ya. Arkadaşlar hem de söyleyin abi böyle, abi söyle oyun. Onu söyle hem de deyin ki abi oyun böyle olacak. Abi şu oyunu yükle. Onu derseniz ben direkt yüklerim. Ve arkadaşlar oynarım. Hem de de kalp atarım yorumlarınıza. Yeter ki abone olun. Bak yeter ki diyorum.
Şuralara bir bakayım. Önemli bir şey olmayacak. Bunu açtım. Bunu açtım. Bir şey yok. Tam. Akılım var bebek. Bebeği beslemeye gidiyorsun, takip edeceğim. Aa. Üst kata gidiyormuş. Şimdi yürü git. İyi. Slendrina'nın yani Slenderman'ın Slendrina'nın oyun, oyununda bu da vardı arkadaşlar. E, Slendrina videosunu istiyorsanız yorumlara yazın, ben de o, o videoyu çekeyim. Hatırlıyorsunuz böyle bir tabloda e, böyle gizli bir geçit açılıyordu. Slender'ın annesi veriyordu. Size o, o hani en üst kattaki var ya, siz anladınız. İsmi şurada mı korku sattı? Yok. Altıncı. Dır. Dır. E? E? O sen o zaman Granny nerede? İsterse de olamaz. Granny buralarda. Ya bebek besliyordu. Çabuk izlemeliyim. Müzik dastı. Deli. İsmini unuttum. Abi. Bunlar vallahi deli. Hep burada gezemem mi? Hiçbir şey de yapamam. En iyisi şu dolaba bakıp. Oo, bu ne? Arkadaşlar bunun üst katına bakmalıyım. Bence. Abi. Bak sana söylemiştim. Yoksa
Aradığım bu mu?
o ne? O ne şimdi?
E Spiderman'ın
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar küçük bir eksiklik oldu, yine geldim. Abi boynum çok ağrıyor. Tam yaslanamıyorum bu arada. Arkadaşlar Uf arkadaşlar. Granny ve Daddy Babu Babu oh, beni deli edecek. Allah'tan o güncellenmemiş. Bu ne olacak? Arka. Video geç. Arkadaşlar reklamları sevmiyorsanız yorumlara yazın. Abi reklamları seviyorum. Abi reklamları sevmiyorum. Yazın. Ok. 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 Ay! Arkadaşlar özür dilerim. Elimi bir yere çarptım. Özür dilerim. Elim kanıyor. Arkadaşlar bu arada Arda diye bir arkadaşım yere düşmüş. E, böyle zincirlerden düşmüş. Ona da geçmiş olsun. Kanalımı verdim. Oradan da beni takip ederse ona da teşekkür ederim. Yani geçmiş olsun. Ona da. Abi buradan geleceğini hissediyorum. Arda kardeşim. Sen seviyorum hem de geçmiş olsun. Armat'ta iyi oynadık. <gasps> Arda. Arda sana Arda deyince direkt de, dede bo, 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 Bob geldi. Bob diyeyim. Abi beni Yunus'a atacaklar. Size iğrenç. Oradan şey gelecek arkadaşlar. Hani bir tane video çekmiştim. O iki video abi. Ne havalı ikizler. Arkadaşlar videonun e, yani video bitti. Elimden geleni çekmeye başladım. Hem de arkadaşlar ekstradan çok korktum. Hadi bay bay, sizi seviyorum. Öp. Hadi abone verin. Haydi Baran ailesi.